Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün oyuncak mağazasına gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım oyuncak mağazasına doğru gidelim bebek arabamızı alıp.
Yemeğimizi de yedik. Ben sürerim.
Tamam, hadi sen sür.
Arkadaşlar yemeğimizi de yedik.
Evet, yemeğimizi de yedik. Şimdi oyuncak mağazasına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar, oyuncak mağazasında görüşürüz.
Evet, oyuncak mağazamız tam şurada ileride. Şimdi aşağıya inip oraya doğru gidiyoruz. Evet, acaba hangisine girsek?
Öbürüne
Armağan mağazasına mı girelim, toyzz Shop'a mı girelim?
ikisine bakalım ilk önce.
Tamam, acaba hangisine girelim?
Arkadaşlar bizde de bu var ama aceleden ben çok istiyorum diye bu gitarı yanlışlıkla çöpe attık.
Evet anneciğim, doğru. Gitarımız çöpe gitmişti. Şimdi ne almak istiyorsunuz?
Arkadaşlar virüs var burada bir tane.
Şöyle bir bakalım. Virüs mü? Bakayım.
Ne alaka virüs?
Aa, değişikmiş gerçekten.
Arkadaşlar size bir şey anlatayım mı?
Evet. Anlat bakalım.
Bugün bakın arkadaşlar. Virüs vardı. Bunun içine su dolduruyoruz. Bebeği içiriyoruz, altına işiyor sudan.
Evet, biliyorum onu.
Arkadaşlar bugün biz
Bakın şöyle bir unicorn çıkmış. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir şey. Polly Pocket'ler var burada.
ben ilerleyip gideceğim.
Evet, ilerleyelim. Hep burada Barbie'ler var zaten. Biraz ilerleyelim kızlar. İlerleyelim.
Aa, askılar var.
İlerleyelim. Burada Chelsea'ye ne kadar benziyor ama Chelsea değilmiş. Şurada da böyle modeller var değişik.
Aa, bakın arkadaşlar. Tablet var.
Aa, sen Sonsuz Hareket Barbie istiyordun. Ona da bakabilirsin istersen.
Aa.
Aa, işte Sonsuz Hareket Barbie burada. Barbie'nin uçağı. O da çok güzelmiş.
Alalım mı bunu arkadaşlar?
Barbie'lerin. Hadi alalım.
Hadi.
<laughs>
Alalım mı bunu arkadaşlar?
Şaka yapmıştım. Hadi gelin. Şu da Barbie'nin büyük karavanıymış. Bakalım şurada neler var. Aa, bakın. Uyuyan bebişler. Çok güzelmiş. Böyle bir unicorn var. Yumuşacık. Yumoş yumoş. Şöyle bunun ismi neydi?
Kuki.
Simirna. Siz buna bir şeyler diyordunuz. Bu dönüyor ya böyle. O da güzel aslında.
Evet, bu dönüyor bir de popit bir de.
Değişik bir şey. Şurada değişik şeyler varmış böyle.
Arkadaşlar bu da dönüyor ve popit arkasında popit. Arkadaşlar bizimkinin annesi var.
Güzel. Bu Barbie'nin puzzle versiyonu, yani Lego versiyonu. Güzel. Bakın şurada da böyle oyuncak. Aa, Tavşan Sylvian ailesi Simirna. Ama Sylvian'ın orijinali değil tabii ki de.
Aa.
Bu başka bir markanın. Ama çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar bakın.
Aa, Simirna, şöyle bir şey de alabilirsiniz.
Burada da
Çok güzelmiş.
Aa, bu ne be?
Aa, bu ne be? Aa, bir şey diyeceğim. Bakın bakın bayağı bir indirim var buralarda. Bakın şöyle sokak figürleri varmış.
Arkadaşlar bakın ben bunu biliyorum. Köpeğe kemikten yediriyorsunuz. Buraya geliyor, açıyorsunuz, geri alıyorsunuz bu yemeklerini köpeğin.
Ay, değişikmiş.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım bu galiba sürpriz Barbie. Ne çıktığı belli değil bunda.
Bakın evet arkadaşlar.
Kutusu da kumbaraya dönüşüyor şöyle.
Bakın bakın. Size bir şeyler göstereceğim.
Biraz ilerleyelim mi?
Arkadaşlar size bir şeyler göstereyim mi? Arkadaşlar bakın.
Göster.
Bakın.
Alindoş sen ne buldun? Fiyatına bir bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Aa, bu da güzelmiş.
Dondurma bak.
Seti de güzel, fiyatı da iyi ama tavşanı çok kötü ya.
Bakın.
Hiç sevmedim.
Evet bak.
Koy bence yerine.
Bakın bakın. Bakın.
Şurada da böyle. Evet Simirnacığım bakalım.
İkisine bakın.
Evet gördük.
Çok güzeller.
Evet çok güzellermiş.
Aa, bebek bile var bebeğim. Arkadaşlar bakın çok güzel.
Devam edelim.
Ben bebeklere bak.
Evet o da çok güzel.
Isabella.
Cico Bello almıyoruz. Çünkü Simirna bunun boynunu kopardı. <laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nerede?
Şu bebek de indirimdeymiş. Baby Alive.
Bir bak.
Baby Alive daha da doğrusu.
Gelir misin bir?
Bakmaya devam ediyorlar. İsterseniz bir yan tarafa da geçelim kızlar.
Arkadaşlar bakın bizimkinden.
Ne gördün acaba?
Arkadaşlar bakın bizimkinden. Bunlar parama yetiyor mu?
Niloya'nın mutfak seti 460 lira.
Yeter mi?
Şöyle yetiyor aslında. Ama emin misin?
Bir öbürlerine de bakalım, yoksa bunu alırım.
Çünkü ben çok daha güzel setler gördüm. Onlara bence bakalım.
Nerede?
Hayır, ileride daha güzel şeyler vardı.
Arkadaşlar bakın çok güzel.
Evet, Armağan'a baktık. Şimdi de Toyzz Shop'a gidiyoruz.
Arkadaşlar
Çok büyük. Şöyle gösterelim sizlere. Devam edelim. Devam ediyoruz. Simirna'nın yalnız cüzdanında bayram harçlıkları var. Onları koydu. Oo bak Simirna. Ama Barbie'nin değil, şöyle bir set var. Alinda da şurada bir araba görmüş. Bakalım. Oo çok güzel.
Bebek bak.
Büyük bir arazi aracı değil mi? Çok büyük. Devam edelim bakmaya. Burada da indirim var mı?
Arkadaşlar bakın çok güzel.
Evet güzelmiş. Bir fikir edinelim. Şöyle bakmaya. Aa bak bunun dolabıyla beraber var. Dolabıyla beraber. Bu da güzelmiş.
Bunu al, bakarım buna.
Tamam onu o aklımızda dursun. Hayır açılmıyor. Önünde kağıt var aşkım. Önünde kağıt. Alindacığım dur. Devrilecekler. Devrilecek Simirna.
Arkadaşlar bakın.
Çarptınız da geçtiniz. Evet güzeller. Gelin buradan da bir.
Paketler.
Şu Barbie'lere de buradan bir bakalım. Evet, sizler için de şöyle çekmeye devam ediyorum. Neler var neler yok bir görün. Evet, havuz var biliyorum. Gel şimdi Barbie'lere buradan da bakalım. Barbie'nin mor arabası. Bizde bunun pembesi var. Çok güzel. Heh, şunun benzerinden var işte. Şimdi Simirna bir sonsuz hareket Barbie'yi görmek istiyordu. Ona bir bakmamız lazım. Aa Simirna bak, senin hayvan seti. Barbie hayvan seti dedik biz buna. Çünkü başka bir isim bulamadık ona, değil mi? Sonsuz hareketler buradaymış işte, buradalar. İster misiniz onlardan?
Ben istiyorum, alacağım.
Defne de almıştı bunlardan geçenlerde.
Kim? Ben alacağım değil.
Aa bakın, ben de küçükken bundan vardı, biliyor musunuz?
Çerek.
Ne alacaksın?
Ben de çok çerek.
Şan şaşarken al bakalım, tut.
Arkadaşlar, bu da güzel.
Evet, o da güzel. Bakmaya devam edelim.
Yolda.
Bakalım.
Bir tane bunlardan alacağım ben, yumuşacık.
Oo, çok enteresan.
Köpek balığı da var.
Şimdi Simirna gel gel bak, mikser setlerini gördüm. Çok güzel şeyler varmış burada. Aa, pony de çok güzelmiş ama değişik. Şurada şöyle, evet bunları biliyorum. Şurada şöyle minik Simirna, şunların güzelliğine bak, gel buraya. Şuna bakın. Yeni çıkmış mı bunlar? Ben mi yeni gördüm? Bakın şöyle kahve makinesi bile var.
Islaklıklar var böyle, şunları yapmış.
Evet, damlalar da düşmüş. Bakın bakın, ben şuna bayıldım. Küçük mikser seti. Çok tatlı. Dönüyor bir de bunlar.
Geliyor mu?
Aa, mikrodalga fırın da var.
Arkadaşlar gelin bakın. Heykel var burada.
Evet. Şimdi karar vereceğiz artık. Evet, hepsi var. Kahve makinesi de var. Gelin bakalım.
Şuraya ayar.
Devam edelim. Squishy.
Benim dediğim burada.
Milo'nun bir seti var. Cupcake yapmayı seviyorum ismi.
Alalım.
Şimdi bir bakalım.